Ya.
Bir kadın ayakkabı deyince duracaksın şimdi.
Evet.
Ben seni...
Hande Yener, Demet Akalın ve Ajda Pekkan'dan sonra Atiye de ayakkabı tutkunu olduğunu itiraf etmiş. Her kadın gibi aslında herkesin bütçesine göre herhalde farklılık arz ediyordur sayılar ama herkes seviyor galiba. Ünlü şarkıcının 200 bin lira değerinde ayakkabı koleksiyonu var arkadaşlar. Evindeki giyinme odasında büyük bir dolabı ayakkabılarını ayırdığını söyleyen Atiye, iyi bir koleksiyonum var diyebilirim. 100 çiftten biraz fazla. 100 çift. Ey maşallah. Daha çok rahat ayakkabıları tercih ediyorum. Tek takıntım da bu diyor. Ünlü şarkıcının dolabında fiyatları 800 ile 3000 lira arasında değişen toplamda 200 bin lira değerinde ayakkabısı olduğu öğrenildi. Yurt dışına her çıktığında Faik Bey 20 çift ayakkabı alıyormuş. Bu Demet Akalın, pardon. Demet Akalın'ın 750 bin dolarlık koleksiyonu var. Hande Yener ise ayakkabılarıyla iyi bir semtte ev alabilecek kadar para harcadığını söylemiş. Ayakkabı tutkunları.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim ben.
Wow.
Demiş ya rahat ayakkabı takıntım var diye. Bu hani kırmızı tabanlı ayakkabılar vardır ya, herkes bilir mutlaka.
Ama
O kırmızı tabanlı o çok ünlü bir
yani muhtemelen Fransız falan. Heh.
Çok rahatsız.
Fransız marka vardır. Onu yaratan abimiz şöyle bir şey söylemiş. Demiş ki bir ayakkabının içinde ne kadar rahatsızsanız o kadar güzel gözüküyorsunuzdur demiş. Ve bu markanın bütün ayakkabıları da çok rahatsızdır.
O beyefendi de çok.
Yani bende de var biraz shift kendisinin ayakkabılarından ama gerçekten iki saatten fazla ayakkabının üstünde 2 saatten fazla ay bana bir şeyler oluyor galiba,
Var mı? Kaç tane var?
Bir şey diyeceğim.
kanım çekiliyor falan oluyoruz.
Adedin kadar konuş. Kaç adedim var?
Bilmiyorum,
Kaç adetin var?
Hadi oradan.
saymadım ama ben de gerçekten ben bir de utanırım böyle şeyleri konuşmaktan.
Bugün eve gitsen.
Hani şu kadar çift ayakkabım var, şu kadar para verdim değil ama benim de bir koleksiyonum vardır yani, böyle severim ayakkabıyı.
Parayı boş ver.
Canım.
Konuşur musun onlarla arada bir?
Konuşurum değil ama benim şöyle bir şeyim vardır.
Kalıbı kutusu duruyor mu?
Şimdi bunu da ekranda söylemek ne kadar şey bilmiyorum ama
Ha.
Kalıbı kutusu duruyor mu? Duruyor.
duruyor.
Torbası, kesesi.
Hepsi durur ama hepsi benim odada böyle dizili durmak zorundadır. Hepsi böyle topuk boylarına göre çat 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 renklerine göre böyle dizilidir.
Açık mıdır? Koku yapıyor mu o oda?
Hayır, yapmıyor.
Şaka yapıyorum peki.
Hiç yapmıyor.
<laughs> Peki.
Ama yani ayağıma olmayan ayakkabım bile vardır, öyle söyleyeyim. Çok güzel olduğu için almışımdır.
Şaka yapıyorsun.
Böyle biraz şeydir, sıkıyordur beni falan.
Tasarım diye. Ayıptır söylemesi dedin, kestik seni. Ayıp bir şey yok. Söyle, ne söyleyecektin?
Evet.
Bir şey söyleyecektin.
İşte ayağıma olmayan ayakkabım bile vardır dedim.
Ha o kadar. Ha onu söyleyecektin. Ayıp bir şey değil canım.
Benim o ayakkabılardan bir tane, bak
Herkesin bir hobisi var canım. Ben saygı duyuyorum.
Evet yani.
ben de iyi ayakkabıyı önemserim. Aldığım zaman bir tane alırım ve iyisini alırım ama o ayakkabılara o parayı veremem. Çok pahalı geliyor, çok kocaman geliyor.
Zevk meselesi. Hiçbir şey diyemiyorum. Böyle bir sektör.
Var mı mesela senin Zeynep'in var mı o ayakkabılardan orijinal kırmızı tabanlı?
Ümüğünü sıkarım. Efendim? Ne? <laughs> Sıkma.